YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeye doyabileceğiniz harika bir tarifim var. Sebzeyi çok seviyoruz ama tencere yemeklerinden çoğu zaman bıkıyoruz. Sebze yemeklerinden bıkanlar için harika bir tarifim var. Mutlaka deneyin. Hiç bekletmeden yapımına geçiyorum. Öncelikle 4 adet patatesim var. Orta büyüklükte. Daha öncesinde yıkamıştım üzerindeki toprağa gitsin diye. Her zaman mutfakta kurtarıcım olan soyacakla soyuyorum. Hem çok ince soyuyor hem de çok pratik oluyor. Patateslerimi tekrardan yıkadım. Bir parmak kalınlığında doğruyorum. Çok ince doğramıyorum ki sonrasında dağılmasın. Borcamın büyüklüğüne göre patates miktarını 1-2 tane artırabilirsiniz. Doğradığım patatesleri tencereme aldım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Üzerine bir parmak geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Patatesleri ocağa alıyorum. Yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Çok da dağılmasına izin vermiyorum. Çok haşlarsanız dağılacaktır. Dağılmasına izin vermeden patatesleri süzüyorum. Patatesleri kaynadıktan sonra 5-6 dakika haşlamak yeterli. Çok da püre haline getirmiyorum ki dağılmasın. Süzgece aldım. Suyu iyice süzüldü. Geniş bir borcamda yapıyorum. Geniş bir borcama aldım. Geniş bir tavaya bir tane büyük soğanı yemeklik doğradım. Tavaya alıyorum. 2 tane kapya biberi çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Biberleri ön tarafı kaygan olduğu için bıçak kayıp elinizi kesebilir. Tersten doğramak çok daha kolay oluyor. Doğradığım biberleri de tavaya alıyorum. Bir küçük çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ekliyorum tavama. Yarım tatlı kaşığı tuz. Ocağa alıyorum. Soğanlar ve biberler yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanlarım kavrulurken ben de ıspanağı yarım saat sirkeli suda beklettikten sonra toprağa gidene kadar 3-4 su yıkadım. Suyunu iyice süzdüm. İnce ince yemeklik doğradım. Soğan ve biberlerim de kavruldu. Yemeklik doğradığım ıspanağı ilave ediyorum.
Ispanaklar suyunu çektikten sonra 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Kavurduğumuz ıspanakları haşlamış olduğumuz patateslerin üzerine seriyorum. Ispanakları her yerine eşit gelecek şekilde serdim. Küçük bir tencereye dolu dolu 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. 1 tepeleme yemek kaşığı un. Ocağa alıyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. 2-3 dakika unun kokusu gidene kadar kavurdum. Orta ateşte altını kıstım. Muskat rendeliyorum. Yaklaşık 1 çay kaşığı kadar. Yarım tatlı kaşığı tuz. Karıştırmayı hiç bırakmadan 2 su bardağı süt ekliyorum. Yine ocağımın altı kısık. Ocağın altını açtım. Kaynayana kadar karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmadan beşamel sosumu da pişirdim. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Beşamel sosu ıspanakların üzerine gezdiriyorum. Fırınımı açtım. 180 derece alt üst ayarda ısınıyor. Isıttığım fırına göndereceğim. En son üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Yaklaşık 100 gram kadar kaşar rendesi var burada. Kaşarlar eriyip hafif bir renk alıncaya kadar pişiriyorum. Yemeğimiz pişti. Kaşar peynirlerin fazla renk değiştirmesini istemedim. Çok hafif renk değiştirdikten sonra fırından aldım. Aksi takdirde kaşar peynirler sertleşecektir. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Sebze severler yorumunuzu bekliyorum. Sebze severler yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.